Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Astral Tapınak'taki sandıklara bakacağız. Bütün Astral Tapınak'taki sandıkları göreceksiniz. Hepsi de olmayabilir. Bulamadıklarımı siz bulabilirsiniz. Bulun başka videolardan. Şimdi ben bütün sandıkları aldığım için sadece sandıkların yerini göstereceğim. Yani şey, sandıklarla şey yapmayı göstermeyeceğim işte. Sandıklar içinden ne çıktığını göstermeyeceğim. Sandıkları ben açtığım için bu yüzden. Şimdi Astral Tapınak'tan kapı çaldı, neyse. Şuradan Astral Tapınak geçiş yapacağız hemen. Şöyle fışk fışk. Ne kadar da kolay geldik. Hemen. Hop şöyle. Bu arada oyunu bitirince bu kapı açılıyor böyle. Şimdi şuradan. Dur, yanlış yaptık bir saniye. Bu arada bunun şifresi şu böcek. Sonra bu. Bakın. Açılıyor şimdi ha. Bakın açıldı. Hop. Şimdi açılıyor Astral Tapınak. Bu arada o kapı, o şeyin kapısı nasıl açılır onu da göstereceğim. Bu video çok da uzun değil ama birazcık uzun olacak maalesef. Eğer bulamadım dedim. Zaten ben aynı şeyi demeyeceğim. Bu arada artık şeyi buraya koydular. Aha, arabayla girmişim içeri. Araba da sokulmuş. Neyse. Arabayla da girdim ben. Yanlışlıkla girmişim. Arabada kaldı içeride. Hop, o zaman Astral Tapınağa geçiş yapalım. Astral Tapınak yüzde yüz gözüküyor. Artık bakın yüzde yüz ama birkaç tane para eksik sadece. Onlar da zaten şeydedir. Şu saniyeyi kapatsak mı? Şu anda gerek yok sa sa saniye. Heh. Hem bizi heyecanlandırmasın. Şimdi ilk olarak bu kapı bir, bu da iki. İlk başta birden gitmeliyiz. Şöyle arkadaşlar. Birden gidersek daha mantıklı oluyor ve daha kolay oluyor. Bu arada bir kere göbek saldırısıyla iki kere zıplamaya herkes. Bu arada biliyorsanız bakın. Zıpladık, B'ye basacaksınız, sonra A B'ye. Ben emojileri açtım yanlışlıkla. Yani göbek saldırısıyla bir kere yapabiliyorsanız. Al işte gene açtım. Fışk. B'ye bastıktan sonra A B'ye basacaksınız. elli, elli beş oldu neyse. Hop, kapital jetonu bu arada öyle şeye verince oluyor neyse. Şurada hemen. R G B şikamız ne R G B'si. R G B olsaydı adı nasıl olurdu? R G B şika. Bu arada bu şey zıplayanlar renk değiştiriyor. Ben niye aşağı düştüm?
Ya yanlış yeri tutturuyorum. Pışık. Normalde ben çıkabilirim de yani. Yerine tutturamadım. Allah! Ya sinir oldum. Bayağı sinir oldum. Ben çıkıyorum da aslında yerine tutturamadım. Niye öyle oldu? Pışık, pışık. Hayır. Neyse siz izlemeye devam edin. Burayı saldırabilirsiniz. Şey, sandık alma bölümüne gidebilirsiniz. Hop hop hop. Hop. Burası neydi? Yol. Bakın bunun karşısında bir yer var. Gördünüz mü? Şimdi buraya gideceğiz. Şimdi şurada tabela var. Bakın. Buradan böyle üste zıpladık. Hop bakın. Bir sandığımız burada. Tamam mı? Şimdi bir sandığımız burası. İkinci sandığımız buraya unuttuk. Neyse. Şimdi bir de bakın burada bir boşluk var. Gördünüz mü? Şurada tam. Şu çıktığımız yerin burada bir boşluk var. Burada da bakın şöyle burada bir sandık var. Tamamdır. Buradaki sandığımızı aldık. Diyelim. Burada bu iki tane sandık vardı. Arkadaşlar. Hızlı hızlı yapıyorum ki video hemen bitsin diye. Sonra işte buralarda sandık yok. Buraları siz hızlandırın. Sandırın ben geçesiye kadar düşer, düş, düşmeyeceğim. Evet tabii ki de düşmeyeceğim. Siz düşmeyin. Buraya kadar girin işte. Hop hop hop. Düşmedim. Hop var. Ama düşmedim. Bakın burada herkes şey. Bakın şu artık kapıyı açacağız. Bakın buraya tıkladım hop. Bu gemili yerin kapısı açıldı işte. Ne denir oraya? Orası açıldı. Şimdi buraya ikinci kapıya geldik. Hop ikinci kapıya. Bakın buradasınız ya. Buraya atladınız. Bakın şurada boşluk var. Bakın biz burada doğduk. Buraya geldik. Hemen gitmeyin. Bakın burada da bir boşluk var. Buraya geldik. Tamam mı? Sonra bakın buraların üstünden zıpladık. Sonra burada göbek saldırısı. İki kere şundan hop bakın. Buradakine gelmeniz lazım. Proysanız eğer. Burada şundan çıkıyor. Ben onu evet ezberledim de. Burada bu çıkıyor bakın. Burada bu çıkıyor. Bu sandıkta. Tamamdır arkadaşlar. Kayıta başlamadıysam şaka mı? Şaka şaka. Sonra sandık aldık gibi hatırlıyorum. üç tane aldık. sekiz tane olduğuna göre üç. üçe dört eklersek işte. Neyse. üç tane şu an sandık bulduk. Hop.
Üç tane sandık. Üç tane sandık. Canım gitti ki yine. La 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 bo. Çık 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 git. Steve alı çıkınız. Neyse. Burada videoları izleyince Super bir oynuyorsunuz geliyor mu? Bence hiç gelmiyordur. Ben oynamayanlar için söylüyorum. Oynayanlar oynuyor. O nasıl bir söz ya? Oynayanlar oynuyor. Allah Allah. Dikenli geldi. Düştüm bu yüzden de. Aa, düştüm. En baştan mı başlattın? Ya ben şimdi bak. Allah'tan açmıştım kapıyı. Çok zekiyim. Oynayanlar oynuyor. Nasıl bir sözdü o? Oğlum buraya gitsek ya. Ya dik. Canım kalmadı. Ucalı olmam lazım. Aldım. Hop, hop, hop. Ha, bu arada dünya rekoru istiyorsunuz, istiyor musunuz dünya rekoru kırmamı? Korunu açmamı mesela. Şimdi bu bir daha çıkacak. Hop hop. Bu zaman da atladım. Hop hop. Şimdi burada düşersem çok sinir olur. Evet bakın bir ikinci kapıdan böyle geldik. Hop. Buradayız ama tabii ki de hop bakın tam şuraya geldik mi? Burada da bir sandığımız var. Bekleyin şuradan. Heh. Bakın burada da bir sandığımız var bu boşlukta. Birazcık küçük olduğu için gözükmüyor olabilir. Burada da bir sandığımız var. Sonra burada o gölgeli yere açan kapımız var. Dört tane bulduk değil mi? Dört dört daha sekiz. Ee, şu gölgeli tarafta da dört tane var. Siz burayı yap bekleyin diye düştüm ben. Zaten şöyle çıkamaz mıyım? Ben ne kadar zekiyim ya. Zeki akıyor. Akmıyor. Akıl fışlıyor. Birazdan akıl patlayacak. Boom. sekiz dakika olmuş. sekiz sekizde. Evet bakın sonu görünmüyor. Sonradan sonu görünüyor. Buraya gelin, şurada da paralar var. Onları da almasız. Burası gölgeli. Ben buraya ilk geldiğimde çok şaşırmıştım. Yani nerede para var? Nerede sandık var? Hiç. Burada dört tane sandık var bu arada. dört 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 sekiz olduğuna göre bu dört. Bu arada en sonda dört sandık var. Onu size göstereceğim de. Birazcık bu video uzun sürecek. Çünkü şu parkuru geçesi akşam olur ben. Zor oluyor çünkü bu parkur geçmesi.
Orada yüzümü göstereceğim. Şimdi arkadaşımız olduğunda arkadaşım buraya basıyor. Biz de parkuru yapıyoruz. Öyle daha kolay oluyor da. Şu anda yanında birisi yok. Hayır. Düştü. Burada parkurun nereden nereye gittiğini biliyorum. Burada fazlalık var. Buradan böyle zıplayacağız. Hop, hop. Allah'tan bazı yerlerde ışık var. Geçti Trize'ydik. Hayır. Düşmedim. Ya bak. Bir arkadaydı da. Düştü. Nerede lan ışık? Gözükmüyor ki her yer kaskaranlık. Birazcık zor bu arada burası ya. Ben çok şey. Mesela farklı bir yerde farklı bir yere geçiyor. Ne saçma bir şey. Yapımcı bunu nasıl yaptı? Ben onu düşünüyorum yani. Kocaman harita. Saçma gibi. Kocaman harita yapmış kardeşim. Allah. Evet geldim. Hop tamamdır. Geldim hop hop. Allah. Ne oldu lan? Çok kastı bir anda. Hadi ya. Sona gelmiştim. Neyse ben orayı bir daha yapıp geliyorum hemen. Oraya gelip oraya gelip göstereceğim. Oraya gidip Evet arkadaşlar geldim buraya kadar. Zaten çok da bu şey kolay aman zor olmadı. Şimdi buraya bununla konuşacağız işte. Burada bir kafiye söylüyor. Işık etrafın etrafını işte etrafını işte bir şey bir şey diyor. Bu arada gemiyi almanız lazım. Gemiyi bırakırsanız yoğurtsunuz diyelim. Gemiyi almanız lazım. Hemen şöyle gemiye binelim. Pışık pışık. Yelkenler fora. Fış. Lan ben bilemedim. Haydi görüşürüz kardeş. Görüşürüz. Hayalet timsah. Hayalet timsah mıydı? Hadi görüşürüz. Bay bay. Şimdi buraya gideceğiz. Burada da bir parkur var. Sonrasında parkur yok. O evi açıyor. Orada da dört tane sandık var. Onların içinden ama şeyler çıkıyor. Şey işte hasarlı pelerin, panço falan çıkıyor yani. Ne yaptım ben? Üstüne çıkmışım ya. Evet. Evet. Birazcık zor gibi parkur ya. Ben bilemedim ki. Allah'tan şunlar kapanmıyor. Ben onu çok sevdim. Evet birazcık zor gibi geldi.
Ne var oğlum burada? Ben niye şaşırdıysam? Evet. Ben ta oraya kadar mı zıplayacağım? Hayır, şurada basamak varmış lan, görmemişim ben. Görüyorum. Görüyorum. Fışk, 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 fışk. Geldim. Evet, başardım. Tek de başardım bir de. Nerede oğlum yüksek yer? Ha dur lan, görememişim ben. Çok karanlık ki bir de sabah ya. Hiç belli olmuyor bu arada. Evet, şimdi bir de bu gemiyi ters çevirmekle uğraş. Vallahi ya. Bu arada bu, bu yarın benim Akçıl gelecek. Dün atamadım video maalesef. Çünkü boş değildim. Ben ne yapayım? Boş değildim. Boş değildim ne ya? Müsait değildim. Evet, müsait değildim. Bekle, nerede lan şu büyük yer? Haritayı unuttum. Ha şurası. Şu sağ ilerleyeceğiz işte şöyle. Geliyor gönlümün, gidiyor gönlümün efendisi. Emelerde talim var bahiyeriyor. Namani namani. Burada buraya gemiyle çıkmanız lazım. Bilmiyorduysanız gemiyle çıkacaksınız buraya. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. elli abone olunca canlı yayın yapmayı düşünüyorum bak. Yapacağım demiyorum. Düşünmeyi düşünüyorum. Yapınca beraber oynayabiliriz. Bu yüzden abone olup like atmayı unutmayın. İşte orada şey diyor. Buraya da gemi götürmeniz lazım. Bu birazcık saçma. Bu arada bildirim zilini de açın. Bildirim zilini açınca Doruk video attı diye direkt mesaj geliyor. Hemencik. Bu yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Beraber oynayabiliriz. Evet. Ben konuşasıya geliyorum şu an. Ben konuşurken sizi oyalayayım mı? Evet arkadaşlar. Oyalıyorum şu anda sizi. Evet. Birazcık zor çıkması. Şöyle ben sona kadar getirdim. Bence sona kadar getirmelisiniz. Oo çıktım. Çıktım, bu ne? Size sandığı dediğim gibi dört tane sandık bulduk biz. Şimdi dördü de burada bakın. Bakın şimdi size söylüyorum. Birinden küpe. Tamam mı? Lan burada sandık vardı. Neyse buradan panço işte. Buradaki sandıklar. Buradaki sandık kaybolmuş bu arada. Niye öyle oldu lan? Neyse birazdan ben bakarım.
Şu alt kapıyı açtık. Şimdi bir üste çıkacağım. Sonra geri geleceğim. Şu sandık gelsin be. İşte bakın şundan küpe, şundan panço, buradaki sandık olması lazım. Ee, yukarı çıkıp bir daha gelin buraya. Panço, sonra kum fırtınası maskesi, sonra ise hasarlı pelerin. İşte sırası böyle olmayabilir ama bunlar çıkıyor içinden. Ben bir üste gideceğim. Burada üste gitmeniz için şu lazım bakın. Gemiyi buraya götürmeniz lazım üste çıkmak için. Şöyle geminin üst tarafına çıkacağız. Hop hop. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. En çok en çok like atan videonun orada yoruma yazarsanız kimin abone olup olmadı olduğunu, kimin abone olduğunu görebilirim. Eğer yorum yazmazsanız derim bu adam kim? Yani kim bana abone olmuş derim. Geçerim direkt. Eğer yorum yazarsanız ben de yorumunuza kalp atarım. Ben de bir çıkamadım gitti. on yedi dakika olmuş. Oha. Oha ne diyor? Ben aslında yirmi dakika mı çekiyordum lan? Ben yirmi dakika çekiyordum videoyu. Ben niye diyorum ki yirmi dakikayı tamamlayabilirim bence. Ha tutundum. Başardım. Bakın burada yelkenler fora. Burada giremiyoruz. Saçma. Allah. Allah ekber. Allahu ekber. Allah. Bakalım gelmiş mi o sandık? Yok hala yok. Ben üste çıkıp bir daha geleceğim. Ya, buraya çıkmayacağız bu arada. Ya şuradan şöyle. Aha bakın. Gelmesi lazım. Oğlum. Oğlum görmemişim. Durdurabiliyoruz mu? Ben onu merak ettim. Duruyor mu? Şu an beni alıyor götürüyor. Bakın buradan böyle çıkacağız. Efendim. Kudret taşı. Kudret. Zaman taşıymış. Görmek için bilmem ne bilmem ne. Gelmiş mi lan sandık? Aha bakın sandık gelmiş. Burası da işte burada da Pancho var. İşte Pancho burada olmayabilir. Onu da bilmiyorum. Şimdi. Son iki dakika daha sürebilirse video. Başarırız. Burada kaç dakika olmuş la ben gireli? on yedi, on yedi dakika on yedi saniye. Tam tutturmuşum he.
Eğer sandıkları yeri bilmiyorsaydınız Astral Tapınak'taki öğrenmiş oldunuz. Burada yok. Şimdi buradan hop cup K diye giriyoruz. Ayrılıyoruz Astral Tapınak'tan ve buradan çıkışımızı, evet. Bakın burada. Buradan gelebiliyoruz. Buraya portal açılıyor. Evet, Astral Tapınak kapanmış. Niye öyle? Biz girdiğimizde kapanıyor mu Astral Tapınak? Allah Allah. Bilmiyorum ben. Saniye kaç? Sıfır mı? elli bir. Evet, yirmi dakikaya tamamlamak için birazcık böyle oyalanacağım. Şaka şaka. Birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Şu paraları toplayayım ben bir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar ve bay bay. Woo!